Arkadaşlar merhaba. Ee, yine bir canlıda beraberiz. Ee, bugünkü konumuz e, kadastro parseli nedir? İmar parseli nedir? Arsa ve arazi e, ne denir? E, arsa veya arazi alırken nelere dikkat etmeliyiz? Bu konuları işleyeceğiz. Öncelikle şunu söyleyelim. Kadastro veya kadastro parseli nedir? E, kadastro kanununa göre kadastro parseli işte kadastrosu yapılmış yer. Kadastrosu yapılmış yer peki ne demek? E, kadastrosu yapılmış yer e, tapu kütüğünde kendine yer edinmiş, bir numara almış, yani parsel numarası almış, sahibinin belli olduğu yer demek. E, bu arada e, yine hızlı giriş yaptım, kusura bakmayın. E, herkese hayırlı bayramlar diliyorum. İnşallah kazasız belasız e, kurbanlarımızın kabul olduğu bir bayram olmuştur. E, Samsun Çarşamba'dan e, herkese selamlar olsun. Şimdi kadastro parselini bu şekilde tanımladık. Peki imar parseli nedir? E, imar parseli imar planı yapılmış, e, imar uygulaması yapılmış ve üzerine inşaat yapılabilen imara açık yer demek. Peki arsa veya arazi ne demek? En basit tanımıyla arazi henüz e, imar uygulaması yapılmamış, imara açılmamış toprak parçası demek. Peki arsa ne demek? Arsa ise imar planı yapılmış, imar uygulaması yapılmış, artık e, üzerine inşaat yapılabilen parsel demek veya arazi parçası demek. Peki bu iki konuyu anladıktan sonra bugünkü esas konumuza geçelim. Bugünkü esas konumuz arsa ve arazi alırken e, nelere dikkat etmeliyiz? Arsa ve arazi alırken öncelikli olarak alış amacımızı belirlemeliyiz. Bir, yatırım amaçlı mı alıyoruz? İki, üzerine inşaat yapmak, yapı yapmak amaçlı mı alıyoruz? Üçüncüsü, e, tamam, inşaat yapılamayan yatırım amaçlı bir arsa alıyoruz. Acaba bu gelecekte değerlenmesi için mi alıyoruz? Yoksa ben sadece orada tarım yapacağım, bu amaçla mı alıyoruz? Öncelikli olarak e, yatırım amaçlı almaya bakalım. Bir, yatırım amaçlı arsa alıyorsanız önce şuna karar vereceksiniz. Ben imarlı, bir arsa alacağım. İki, ben üzerinde imarı var ama henüz imar uygulaması geçmemiş bir arazi alacağım. Şimdi buradaki ayrımın sebebi ne? Eğer siz imarlı bir arsa alıyorsanız, imar uygulaması da yapılmışsa bu muhtemelen artık fiyatı zirve noktasına doğru yaklaşmıştır. Yani kar oranı, riski çok azdır, karı da azdır. Bir alt kademesine bunun imar planı yapılmış, yer konut alanı, ticaret alanı, ancak arazi hisseli ve daha imar uygulaması yapılmamış. Şimdi bu arazi biraz daha ucuzdur ama yine risksizdir. Karı azdır. Yani örnek veriyorum yüzde yirmi bir karı vardır. Niye göreceli olarak riski azdır? Çünkü imar durumu belli. Burası konut veya ticaret alanı, sanayi alanı. Bu artık garantilenmiş. Sadece imar uygulaması yapılacak. Artık beş yılda yapılır, on yılda yapılır. Eğer siz henüz imar uygulaması yapılmamış, imar planı çıkmamış bir yerden arsa arsa alacaksanız işte esas dikkat etmeniz gereken konu bu. Bir, mutlaka, tabii bu anlatacaklarım diğerlerini de kapsayacak. Bir, mutlaka imar durumuna bakacaksınız. İmar durumu ne? İki, mutlaka tapuya gideceksiniz. Üzerinde herhangi bir şerh var mı? Yapılaşmasına engel bir durum var mı? Tarım arazisi mi? Farklı bir şey mi var mı üzerinde? Veya satışına engel bir şey var mı? Hisse, çok hisselilik var mı? Mesela tarım arazilerinde şöyle bir şey var. Ee, eğer adamın üç tane tarım arazisi varsa orada ve bunun birini satıyorsa satamıyor. Aynı anda tapuların hepsinin aynı gün aynı tapu dairesinde yapılması gerekiyor. Peki diğer bakacağımız bir şey ne? Arazinin mutlaka yerine bakın. Yaz ayında bakmışsınızdır. Yer çok güzel gözüküyordur. Kışın bir gidersiniz, olduğu gibi sulak bir arazidir. Arada şunu da hatırlatayım. Ben bazen arsa imarlı satış ilanları görüyorum. Arsa imarı şeklinde bir satış ilanı yoktur. Veya arsa imarlı bir imar durumu yoktur. Genelde emlakçı arkadaşlarım arsa im, e, düzeltiyorum. Villa imarlı dedikleri şey yüzde beş imarlı olan yerler. Bu ne demek? Toprak kanunundan geliyor. Toprak kanununda diyor ki tarım arazilerine yüzde beş inşaat yapabilirsiniz. Yani yüz metrekare yere beş metrekare, bin metrekare, elli metrekare yer yapabilirsiniz. Bu da tarımsal amaçlı kullanılacak. Yine yatırım amaçlı arazi alıyorsanız Size tavsiyem mutlaka bir kadastral yola cephesi olsun. Yani siz kadastro durumunu aldığınızda, yani e, T K G M'nin T K G M'nin Tapusor uygulamasına girdiğinizde orada zaten parseller gözüküyor. Tıkladığınızda mutlaka sizin parselinizin bir yola cephesi olsun. Bunun ne önemi var? Kendi parselinize geçmek için insanların parsellerin üstünden geçmeniz gerekecek. Adam izin vermeyebilir. Ha, sizin bir hakkınız var. Dava açıp Erdinç Bey sağ olun, teşekkür ederim. Hayırlı bayramlar. Çok sağ olun. Ee, kendi arazinize geçmek için başkasının arazisinden geçersiniz. Ha, böyle bir hakkınız var. Dava açtığınız zaman size zorunlu geçit hakkı vermek zorunda belli bir ücretle. Ama o yerin ileride biraz daha değerlenmesi için mutlaka yola cephesi olsun. İkinci olarak mutlaka yirmi beş binlik bölge planlarını veya kalkınma planlarını inceleyin. Kalkınma planlarında kentin hangi yöne doğru gelişeceğini görebilirsiniz. İleride gelişim potansiyeli olan yerlerden alın. Mesela şöyle örnek vereyim. Ben şu anda Samsun'un Çarşamba ilçesinde Cumhuriyet Köyü'ndeyim. Burası adı üstünde Cumhuriyet Köyü. Ama nedir? Samsun e, Büyükşehir Belediyesi olduğu için artık burası mahalle adını almış. Cumhuriyet Mahallesi. Olayın bu kısmı önemli değil. Ama ne önemli? Şu anda benim durduğum arazi Samsun, e, düzeltiyorum, Çarşamba merkeze yaklaşık bir buçuk kilometre mesafede. Çok yakın. Çarşamba zamanla büyüdüğü zaman bu tarafa doğru gelecek. Ve muhtemelen artık burası da biraz daha bakir bir alan olduğu için büyük yatırımlar belki buralara gelecek. İşte belki toplu konutlar buraya yapılacak vesaire. Belki ticaretin yönü buraya kayılacak. Planı incelemek lazım. Bu tip şeyler önemli. İkinci olarak e, arazinin mutlaka fiiliyatta nerede olduğuna bakın. Elinize tapunuzu alın. Gidin. Hatta bir e, likap harita mühendisiyle anlaşın. Size gelsin, koordinatları yerini göstersin. Ben şöyle bir durumla karşılaştım daha önce. X yerini olduğunu söyleyip Y yerinde yer satmışlar. Bu arazide olabiliyor çünkü bir adresi yok, bir şey yok. Sadece üzerinde o da parsel var. Bu önemli. Dediğim gibi ikinci olarak fiziksel durumuna mutlaka bakın. Yeri çok güzeldir. Kentin gelişim yönündedir. Deprem kuşağında olabilir.
Bunlar haritalarda gözüküyor. Veya sulak arazi olabilir. Buraya inşaat yapılır bilir diyelim. Ama şeyi çok fazla olabilir. Ee, zeminde su olduğu için o temeli kazmak masraflı olabilir. Dipten sürekli su çıkabilir. Bunlar önemli şeyler. Bir saniye rica edeceğim bu arada. Arsada şey önemli. E, tapuya baktığınız zaman üzerinde bir bölü bir yazar. bir bölü iki yazar. Yani bu hisselilik oranlarını gösterir. Bu önemli. Niye? Yani hisseli yerlerde önerim hakkı olabiliyor. Ee, yani siz değerinden göstermediniz diyelim. Sıkıntı olur mu? Bazı avukatlar olabileceğini söylüyorlar. Ee, daha sonra ne olur? Size ön alım hakkı davası açılabilir. Bu önemli. Ee, arazinin yüksekliği önemli. Arazinin eğimi önemli. Ee, çok revaçta olan bir yer olabilir. Mesela bir arkadaşımın başına gelmişti. Manzarası harika, denizi harika. Ee, satan arkadaş da çok güzel bir zamanda satmış. Ya daha sonra gördük ki oranın denizine yılda anca bir hafta on gün girebiliyorsunuz. O bölgeyle ilgili araştırmaları iyi yapmalısınız. Yine dediğim gibi planlarda mutlaka şeylere bakın. Büyük projeler buralara yapılıyor mu? Yapılabilir mi? İşte çevre yolu nereden geçiyor? Ne kadarlık mesafeden geçiyor? Bunlar önemli. Aklınıza takılan e, sorular varsa yine yazabilirsiniz. E, şu aşamada benim anlatacaklarım bu kadar. Neye bakın dedik? E, kadastro parseli nedir bunu anlattık. Arsa nedir bunu anlattık. E, arazi nedir bunu anlattık. E, arazi alırken, arsa alırken ne yapmamız gerekir? Bunu anlattık. Araştırma yapmamız gerektiğini yerinde ve tapuda ve belediyede imar durumunda bunları anlattık. Şu var, e, alacağımız yer şey olabilir. E, ekili bir arazi olabilir. Üzerinde ağaçlar, meyve ağaçları olabilir vesaire. E, bunlar için şey de önemli. Suya yakınlık, elektriğe yakınlık ve üzerindeki ağaçların cinsi ne kadar meyve veriyor, bu rentable mı? Bunlar da önemli. Yani e, arazi ve arsa alırken mutlaka bunlara kontrol etmek lazım. E, arsa yatırımının amacı e, bugün kazanmak değil, e, geleceğe yönelik olarak kazanmaktır. E, bu sebeple iyi araştırmak yapmak gerekir. E, ben tekrardan e, dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. E, tekrardan e, hayırlı bayramlar diliyorum. Herkese e, çok teşekkür ederim. Kolay gelsin. Hoşça kalın.